Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok pratik ve lezzetli bir tarifle karşınızdayım. Çalkalama börek tarifi için öncelikle beş yüz gram lahanamızı ince ince doğruyoruz arkadaşlar. Geri kalan lahanamızı ise kaldırıp başka tarifler için kullanabiliriz. Ardından bir küçük boy soğanımızı da doğradıktan sonra lahanalarımızın üzerine ilave ediyoruz. Ardından iki yemek kaşığı sıvı yağ ilave edip iki tur karıştırdıktan sonra kapağını kapatıp orta ateşte lahanaların iyice suyunu çekmesini bekliyoruz arkadaşlar. Lahanalarımızın iyice yumuşamasına gerek yok arkadaşlar. Sadece suyunu çekmesi yeterli olacaktır. Böylelikle böreğimizin içerisi hamur olmayacak. Daha sonrasında da ayrı bir kaba iki tane yumurtamızı kırıyoruz ve ardından baharatlarımızı ilave ediyoruz. Bu arada arkadaşlar, kanalıma destek vermek için kanalıma abone olursanız ve yeni videolardan haberdar olmak için de zil tuşunu etkinleştirirseniz beni çok mutlu edersiniz. Yumurtalarımızın üzerine iki çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı kekik ve bir çay kaşığı da pul biberi ilave ettikten sonra bir su bardağı süt, yarım su bardağı da sıvı yağ ilave edip iyice karıştırıyoruz. Kullandığım bardak ölçüsü iki yüz milimlik arkadaşlar. Daha sonrasında da unumuzu ilave ediyoruz. Toplamında altı yemek kaşığı un kullandım. Sonrasında bir paket hamur kabartma tozu ilave edip iyice karıştırdıktan sonra yağlanmış tepsimize yerleştirip yüz seksen derecelik fırında iyice pişiriyoruz.
İnanılmaz lezzetli oldu. Lahanayı kesinlikle bu şekilde deneyin ve denediğinizde asla pişman olmayacaksınız arkadaşlar. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Tüm yorumlarınızı yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bu arada kanalıma destek vermek için de kanalıma abone olup ve yeni videolardan haberdar olmak için de zil tuşunu etkinleştirirseniz beni çok mutlu edersiniz. Vermiş olduğunuz tüm destekler için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.